Etme serseri. Seni bir daha burada görmeyeyim, anladın mı?
Nasıldı? Sana ne hissettirdi Zain?
İnsanlar beni yanlış anladı. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Benim hatam olmadığını söyledim ama kimse inanmadı. O duyguyu anladım Aaliya. Bir yıl önce sana yaşattıklarımı, kocanın seni dinlemeyi reddetmesinin nasıl bir şey olduğunu, bana ve aileme masumiyetini ispata çalışırken çektiklerini ve ben sözüne itibar etmedim. O gün dayının mezarı başında yaptıklarımdan utanıyorum. Senin bana en çok ihtiyaç duyduğun anda ben sana hiç destek olmadım, sana sırt çevirdim. Seni orada yapayalnız bıraktım Aaliya. Tek başınaydın ve yanında kimse yoktu. Ve bugün ben de aynı durumdayım Aaliya. Yalnızım, çaresizim. Beni burada bırakıp gidebilirdin Aaliya. Neden geri döndüğünü söyle. Ben Zeyn Osman Abdullah. Abdullah. Aaliya Zeyn Abdullah'ı boşuyorum. Boşuyorum.
Nasıl küçük düştüğünü görmek için. İnsanların seni nasıl aşağıladığını. İkinci boşanma ilamında bana yaşattığın gibi.
Bu ilk sınavı geçtiğimi biliyorum Aaliya. İkinci sınavıma ve ikinci cezama hazırım ben.
Alo.
Aaliya? Ağlıyor musun?
Hayır, boğazım ağrıyor, ondandır. Hayırdır, ne oldu?
Suraiyya Hanım bugün beni aradı. Lokantayı boşaltman için seni ikna etmemi istedi. Ben de açık bir dille bunu yapmayacağımı söyledim. Sana hava parası filan vermekten bahsetti. Ama ben asla böyle bir tavsiyede bulunmayacağımı söyledim.
Doğru olanı yapmışsın Rehan. Teşekkür ederim.
Çocukları okula götürdün değil mi? Zara'nın resim yarışması nasıl geçti?
Hay Allah, tamamen aklımdan çıkmış. Zara'nın resim yarışması vardı. Tamam, hemen oraya gidiyorum.
Hayır, hayır. Gerek yok. Ben ofis çıkışı okula uğrar alırım. Sen merak etme lütfen.
Zara bana çok kızacak ama.
Boş ver Aaliya. Onlar daha çocuk. Ben izah ederim.
Tamam.
Hoşça kal.
Nasıl unutabilirim ki? Tam bir yıldan beri bu şehir ve o çocuklar benim bütün hayatım oldu. Zain neden döndü bilmiyorum. Ama bunu yapmam. İstediğini almasına izin vermem.